Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve güzeller güzeli oyuncusu Mahassine Merabet'ın yepyeni röportajından yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Mahassine Merabet ve Cenk Torun Dünya Kadınlar Günü'nü böyle kutluyor. Biz de sizlerle gelen yepyeni videonu paylaşıyoruz. Umarım bu güzel fotoğraflarımızı beğenirsiniz.